Arkadaşlar merhaba. Mülakat süreciyle alakalı siyasal partilerin hemen hemen hepsinden bu mülakat olayının olmayacağına yönelik görüşler var ve tepkiler var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içerisinden birçok milletvekili de aynı şekilde görüşlerini beyan ediyorlar. Diğer taraftan Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi'nin eğitimden sorumlu komisyon başkanı bu konuyu mutlaka komisyona taşıyacağını bildirdi. Bunun ötesinde arkadaşlar Büyük Birlik Partisi'nden, bunun ötesinde Yeniden Refah Partisi'nden mülakat konusuna tepki var. Çünkü bu tepkilerin sebebi şu aslında. Daha önceden seçimlerden önceki dönemde mülakatlar yine yapılıyordu. Yani ta iki bin on beş yılından beri öğretmenlerin atamalarında mülakatlar var. iki bin on beş on altı sezonunda gerçekten büyük haksızlıklar oldu ve o dönemde haksızlığa uğrayan birçok öğretmen adayı bu konuyu e, hukuka taşıdılar, mahkemeye taşıdılar ve kazandılar da. Bunun üzerine beş artı beş modeline geçildi. Daha sonradan da yuvarlama esasına göre e, puanlar verildi ve atamalar yapıldı. Şimdi Sayın Milli Eğitim Bakanı diyor ki daha önceden yüzde yüz mülakat puanıyla e, atanıyorlardı diyor. Şimdi Sayın Milli Eğitim Bakanı şundan haberi mi yok ya da orayı görmezden mi geliyor bilmiyorum. Evet, öğretmen adayları mülakat puanına göre atanıyordu ama komisyonlar bu mülakatlarda e, tamamen K P S S puanının aynısını veriyordu öğretmen adaylarına. Dolayısıyla burada mülakat puanına göre atanıyor demek doğru olmayacaktır. Asıl atandıkları kısım K P S S puanlarıdır. Bunun ötesinde elbette öğretmenlik mesleğini icra edecek durumda olmayanların elenmesi e, elbette mümkün. Bunun ötesinde güvenlik soruşturmasından geçmeyenler zaten atanamıyorlar. Dolayısıyla mülakat bu şekildeydi daha öncesinde. Şimdi burada tepkilerin asıl sebebi Sayın Bakan'ın açıkladığı gibi bir mülakat şeklidir. Ve ötesinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın on bir Nisan tarihinde seçimler öncesinde seçim beyannamesini açıklarken mülakatın kaldırılacağını bildirmesine, bunu açıklamasına rağmen hala mülakat konusunda Sayın Bakan'ın ayak diremesini bir türlü anlamış değiliz. Burada AK Parti'nin içerisinden tepkiler var. Bunun içerisinde diğer siyasal partilerden tepki var. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın böyle bir sözü var. on iki Mayıs tarihinde bir önceki Milli Eğitim Bakanı Sayın Mahmut Özer mülakatsız atamalar yapacağız ve öğretmen atamalarını daha çabuk bir şekilde bitireceğiz dedi. E, önceki bakanın böyle bir açıklaması var. Şimdi dolayısıyla devlette esas olan şey güvendir. Ve devlette esas olan şey devamlılıktır. Dolayısıyla Sayın Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bu konuda neden bu kadar ayak diriyor gerçekten anlamış değiliz arkadaşlar. Dolayısıyla mülakatların yapılmasıyla alakalı süreci Sayın Cumhurbaşkanı'nın noktalayacağını düşünüyoruz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklama yapacağını düşünüyoruz sevgili arkadaşlar. Ve arkadaşlar tabii bu konuyla alakalı sesimizi daha gür bir şekilde çıkarabilmek için Ben öğretmen arkadaşlarımdan da bu konuyla alakalı kısa kısa videolar çekip göndermelerini istedim. Kısa videolar on saniyelik, on beş saniyelik e, mülakata hayır şeklinde, puanıma dokunma şeklinde kısa videolar çeker ve bana gönderirseniz bunları da derleyip toplayıp yeni bir video olarak paylaşacağım sevgili arkadaşlar. Bakın burada atanmış olan arkadaşlarımız var. Bunlar yani mülakatlarla atanmadılar. Haklarının yenmeyeceğiyle ilgili bir güvenleri vardı. Şimdi dolayısıyla şu andaki öğretmenler de aynı şekilde hakkımız yenir mi yenmez mi şeklinde bir güvensizlik içerisindeler. Dolayısıyla bu güvensiz ortamın bir an evvel ortadan kaldırılması lazım. Bu belirsizliğin bir an evvel giderilmesi gerekmektedir ve e, mülakatsız bir şekilde öğretmenler aldıkları puanlarla atanmalılar, atanmaları gerekmektedir arkadaşlar. E, bu konuyla alakalı Sayın Cumhurbaşkanı mutlaka bir açıklama yapacaktır. Biz bu açıklamayı da bekliyoruz arkadaşlar. Biraz önce de söylediğim gibi sizler videolar göndermeniz durumunda bu videolarda derli toplu bir şekilde tekrar yayınlanacaktır arkadaşlar. Sesimizi gür bir şekilde çıkarabilmek ve bu konuyla alakalı tepkimizi ortaya koymak için elimizden ne gerekiyor, geliyorsa bunu yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.